Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere.
It's the emergency channel.
Bu kokainle ilgili gazeteciler böyle çok şey anlattılar filan ya, ben size hikayenin gerçeğini anlatayım. Yani kokain önceden Kolombiya üzerinden geliyordu. Bu en son 4900 kilo geçen senenin zannediyorum Haziran, evet 9 Haziran'da.
Who's that, Mum?
Daha sonra yeni bir güzergah çalışması. Çünkü DIA Amerika uyuşturucuyla mücadele çok güçlü orada ve çok baskın karakter. Devamlı üstlerinde. Orada sistemi döndüremeyeceklerini anlayınca 800 kilometre Venezuela ile sınırları var.
It's Chancellor.
Venezuela üzerinden Kolombiya'dan oraya geçirmek çok kolay. Yeni adres çünkü Venezuela'da DIA'nın kontrolü yok. Şimdi bu mal yakalandıktan sonra yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti?
You designed it, sir. You wanted it foolproof. You told me every television in London.
Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım.